Selamlar herkese, ben Mert ve sezon 1'in başlamasına sayılı günler kaldı. Sezon 1'e hazırlanmak için, sezon 1'de diğer insanlardan birazcık da olsun önde olmak için yapabileceğiniz şeylerden bahsetmek istiyorum. Sezon 1'de bildiğiniz üzere eğer gelecek güncellemelerle alakalı videomu falan izlediyseniz orada da bahsettim. Karakterinizi yeniden yapacaksınız. Yani yapmanız zorunlu değil, bu karakter kalacak. Ancak bu karakter sezonluk karakter değil. Yani farklı bir karakter olacak. Sezonluk karakterler ayrı olacaklar. Ve sezonluk karakteri sezonlar açıldığında yapabileceksiniz. Sezonluk karakteri açtıktan sonra ise bazı şeyler eğer oyunda açtıysanız sizinle beraber geliyor. Bu şeyler nedir? Öncelikle haritada açtığınız her yer sezonluk karakterinize de geliyor. Haritada açık olacak. Şu anda alt karakterlerde bile haritalar açık olmuyor ve bu çok sinir bozucu. Ancak bunu düzeltecekler. Sezonluk karakterlerde, yeni açtığımız karakterlerde bu haritalar tamamen açılmış olacak. Eğer açtıysak. Bu da ne demek oluyor? Açtığımız bölgelerin şöhret değerleri bizimle beraber geliyor. Sadece bu da değil, bulduğumuz Lilith sunakları yine aynı zamanda başlangıçta bize verdiği gibi bu kuvvet, zeka, irade, maharete verdiği yetenekler, ekstra güçler bizimle beraber gelecek aynı zamanda sezonluk karakter açtığımızda. Sadece o da değil tabii ki, yine şöhret değeri de bizimle beraber gelecek. Bu ne demek oluyor? Lilith'in sunakları ve keşfedilen bölgelerin şöhret değerleriyle birlikte sezonluk karakterimize gelmesi demek şu demek. Birinci ve ikinci seviye şöhret seviyeleri haritaların, yani yetenek puanı ve iksir kapasitesi veren ilk iki kısım tamamen açılmış olacak eğer bu ikisini yaptıysak sezonluk karakterimizde bile. Bu nedenle diğer insanların önüne geçmek için ya da diğer insanlar belki çoktan bunu yaptığı için onlara yetişmek için bütün haritadaki Lilith'in sunaklarını almanız ve aynı zamanda bütün haritayı tamamen keşfetmeniz gerekiyor. Yoksa geri kalabilirsiniz. Bunun dışında sezonluk karakter açtığımızda hangi sınıf oynayacağımızı da bilmemiz gerekiyor. Ancak hangi sınıfı açtığımızın pek bir önemi yok. Hangi sınıf daha güçlü diye sormanız çok önemli bir şey değil. Sebebi ise şu. Sezonda her karakterin oyuncuları kendi içlerinde yarışacak. Yani bir sıralama olacak tabii ki. Bir leaderboard olacak ve orada karakter karakter sıralanacak insanlar. Yani ben Rogue olarak bir barbarla kapışmayacağım. Bir barbarla Rogue'u karşılaştırmayacağız. Rogue'lar kendi içinde, barbarlar kendi içinde, Necromancer'lar kendi içinde, Sorcerer'lar kendi içinde, Druid'ler kendi içinde kapışacaklar leaderboard'da, oyunun sıralama sisteminde, rankında.
O yüzden önereceğim şey ne oynamak istediğinize karar verin. Onun dışında keşfedilen bölgeler ve Lilith'in sunaklarını bütün haritada tamamen tamamlayın ki geri düşmeyin. Bunun dışında da ne oynadığınıza karar vermek dışında sadece sezon 1'in başlamasını beklemek kalıyor. Yani bunları yaparsanız sezon 1'e hazırsınız demektir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.